Biz şimdi buradan bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Dün bildiğiniz gibi bir AK Parti milletvekili de gerekirse kanun değişikliğiyle siyasi yasağın ortadan kaldırılabileceğini söylemişti. Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla bu konuda hukukçu arkadaşlarımız bir çalışma gerçekleştirdiler. Ve biz bu konuda az sonra kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veriyoruz. Kanun teklifimizde Türk Ceza Kanunu'nun 125, 130, 131 ve 299. maddelerinde bazı değişiklikler öngörüyoruz. Cumhurbaşkanına hakaret suçu da dahil olmak üzere. Çünkü çok iyi bilmektedir ki uzmanlarımız da bu konuda lütfen görüşlerini paylaşsınlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok açık ve net kararları vardır bu konuda. Bunları önümüzdeki saat dilimlerinde çeşitli seviyelerde elbette değerlendireceğiz. Ve böylelikle biz hakaretten kaynaklanan siyasi yasağı ceza yasalarımızdan çıkarma girişimi başlatıyoruz. Burada önemli altını çizmek isterim. Kaldırılmak istenen şey hakaret suçu değil. Bu devam edecek. Ancak gerekli değişikliklerle bu teklifimizde birazdan sunacağız dediğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teklifi hakaret yoluyla siyasi yasak getirilmesini ortadan kaldırıyoruz. Şimdi gelin dürüstçe sözünüzde durun. Bu ülkenin demokrasi çıtasına, siyasetin demokrasi yolculuğuna engel tıkamayın. Birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu değişiklikleri yapalım. Bildiğiniz gibi geçmişte Sayın Erdoğan da bu konuda önemli bir ceza aldı. Hepsini kapsayacak şekilde bir kanun değişikliği bu. İstiyoruz ki bundan böyle